Bazı yerler insan için yapılmamıştır. Yüksekliği, sessizliği ve gücüyle bu dağlar yeryüzünün gerçek devleridir. 5 numara. Makalu, 8485 metre. Makalu, Himalayaların 5. devi. Sivri, piramit şekliyle uzaktan bile ürkütücüdür. Zirveye çıkan rota çok az insanı affetmiştir. Düz duvarları ve aniden değişen hava dağcıları şaşırtır. 4 numara. Lhotse, 8516 metre. Lhotse, Everest'in gölgesinde kalmış olabilir ama onun zirvesi çok daha dik. Öyle ki tırmanış sırasında bir hata saniyeler içinde ölümle sonuçlanır. 3 numara. Kangchenjunga, 8586 metre. Bu dağ tanrılara adanmış kabul ediliyor. Bazı dağcılar zirveye birkaç metre kala durup saygı gösteriyor. Burası aynı zamanda en az keşfedilmiş yüksek dağlardan biri. 2 numara. K2, 8611 metre. K2 tırmanış değil, mücadeledir. Burada ip yoksa düşüş kesindir. Ölüm oranı %25. Hava o kadar ani değişir ki sabah güneş varken akşam donarak ölürsün. Ve 1 numara. Everest, 8848 metre, dünyanın çatısı. Ama bu zirveye ulaşanların yarısı geri dönemedi. Cesetler, oksijen tüpleri ve çadırlar dağın bir parçası haline gelmiş durumda. Tırmanmak bir onur ama aynı zamanda bir mezar riski. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.